Merhaba, ben Avukat Murat Tezcan. Biliyorsunuz bundan 3 hafta önce köy kanunu ve diğer kanunlarda yapılan torba değişiklikte önemli imar mevzuatımıza bazı hakların getirildiğini ya da aslında uygulamanın getirileceğinden bahsetmiştim. Oldukça teknik, oldukça ayrıntılı olduğunu hemen söyleyeyim ama özellikle orada bizi çok fazlasıyla ilgilendiren ve birçok meslektaşımın bana telefonla, maille ya da başka araçlarla ulaşarak sorduğu bir soruyu değerlendirmek istiyorum. Aslında sizlerle paylaşmak istiyorum. O da hukuki kamulaştırmasız el atma davalarının bu bahsettiğim kanun çıkmasından sonra ortaya çıkacak tablosu ne olacak? Açılmış olan bu davaların akıbetinin ne olacağına yönelik aslında benim yorumum çok fazlasıyla soruluyor. Ben de onun için sizlerle bu videoyu paylaşmak istedim. Şimdi öncelikle tabii ki hukuki kamulaştırmasız el atmayı bir hatırlamak, bir tanımlamak lazım. Özellikle çok fazlasıyla mülkiyet hakkı ihlaline neden olduğu gerekçesiyle yıllar içerisinde de birçok düzenlemeye, birçok yargısal içtihada neden olan ve bir nevi de aslında sorunları beraberinde getiren bir durum. İmar planları uygulaması sonrasında kamu ortaklık payı altında kamu hizmetlerine ayrılmış ve kamulaştırılması gerekirken kamulaştırılmayan, kamu hizmetlerine ayrıldığı için örneğin bir okul alanı, bir park alanı, bir cami alanı olduğu için hiçbir şekilde bir uygulama görmeyen, bir inşaat yapılamayan alanların yaratmış olduğu bir kısıtlılık, bir problemden bahsediyorduk hukuki kamulaştırmasız el atma davaları açısından. Hatta hukuki kamulaştırmasız el atma denildiği zaman işte 5 yıldan daha fazla böylesi bir sorunu olan ve bu nedenle de hukuki bir kısıtlılığı nedeniyle açılan kamulaştırmasız el atma davalarının hangi yargı yerinde uygulanacağı bile çok ciddi bir problem taşıyordu. Şimdi burada artık yapılan düzenlemelerle, kamulaştırma kanununa getirilen ek düzenlemelerle hukuki kamulaştırmasız el atma davalarının, yani imar planlarında kamu hizmetlerine ayrılan ama hiçbir şekilde kamulaştırılmayan ve bir şekilde de işte tasarrufu kısıtlanan bu parsellere yönelik açılacak davalar adli yargıda devam ediyordu ve birçok davada şu anda derdest, yani şu anda mahkemelerin önünde. Bazı davalar da sonuçlandı ve işte paraları ödendi idareler tarafından. Ama tabii idareler kamulaştırmasız el atma davalarıyla çok yoruldukları için bütçeleri oldukça zarar gördüğü gerekçesiyle meclise ciddi bir baskı uyguluyordu. Ya bunun önüne alalım şeklinde. Zaten önüne alması için de özellikle yargı yolu noktasında bile büyük tartışmalar yaşandı. Yıllar içerisinde idari yargıda mı açılacak, adli yargıda mı açılacak tartışmaları oldu ve birçok vatandaş da bu tartışmanın içerisine girmemek, zaten mağduriyetini bir de yargılama giderleri ve vekalet ücretleriyle katlamamak adına davaları açmaktan vazgeçtiler.
Ama açanlar şu anda adli yargıda normal bir kamulaştırmasız el atma davası gibi bu davalarını yürütüyorlar. Şimdi getirilen düzenleme, yani köy kanunu ve diğer kanunlarda yapılacak değişiklikle birlikte torba düzenlemede imar kanununa bir imar hak aktarımı düzenlemesi geldi. Yani eğer böylesi bir durum söz konusuysa, hukuken tasarruf imkanı sınırlanan veya kısıtlanan böylesi bir parsel söz konusuysa, diyor ki ilgili kanuni düzenleme, hemen söyleyelim. Tescil harici ve belediye mülkiyetindeki alanlardan veya muvaffakat alınmak kaydıyla kamuya ait taşınmazlardan ya da hazine mülkiyetindeki alanlardan karşılanarak, hemen C bendinde imar hakkı aktarımı yapılarak deniliyor. Yani şunu sağlamaya çalışıyor idare. Diyor ki eğer sen böylesi bir hukuki tasarrufu sınırlanan ya da kısıtlanan bir taşınmazın varsa idare olarak açılacak kamulaştırması el atma davasına karşı hemen bir önlem al. O önleminde ne olsun? İstersen gel burayı bir başka parselle değiştirelim önerisini sun ya da tabii idareye ait bir parselle değiştirilmesi, trampası söz konusu olsun ya da başka bir eğer parselin varsa komşu parsellerde oraya imar hakkı aktarımı yap. Yani burada yararlanamadığın inşaat alanından diğer parselinde yararlan. Hatta burada komisyondaki oran %20'yi aşmamak üzere diyordu bu inşaat hakkından. Yani emsal uygulamasının %20'sinin aşmaması diyordu. Ama getirilen kanun düzenleme bunu daha da yukarıya çekmiş. %30'unu aşmamak üzere. Yani örneğin senin 500 metrekarelik bir yerin var. Bu 500 metrekarelik yerde örneğin 0,5 emsalle 250 metrekarelik bir inşaat yapabileceksin. Ama işte çocuk oyun alanı olduğu için ya da bir okul alanı olduğu için bu hakkından yararlanamıyorsun. Bu 250 metrekarelik inşaat alanını komşu parselde başka bulunan bir parseline aktarabileceksin. Ama oradaki emsali %30'unu aşmamak üzere. Yani örneğin 1000 metrekarelik bir inşaat yapabilecekken artık 1250 metrekarelik bir inşaat yapma imkanı getiriyor. Hakkı transferi bu şekilde özetleyebiliriz kabaca. Ama asıl tehlikeli olanı şu. O tehlikeli olan da biz bu imar hakkı transferine uygun parselimiz yoksa kamulaştırmasız el atma davasıyla ne yapıyoruz? Aslında bedeli idareden talep ediyoruz. Ama getirilen bu düzenleme diyor ki bedeli idareden talep etmeden önce öncelikle buna yönelik bir becaiş uygulaması yap ya da trampa uygulaması yap. Benim kullanamadığım parselim var ya da atılda idare olarak kullanmadığım bir parsel var. Gel burayı sana vereyim. Bunların bedellerini de SPK lisanslı gayrimenkul değerleme şirketleriyle ölçtüreyim ve buna yönelik ben cebimden para harcamayayım idare olarak, sen de mağduriyetin sona erdirirsin.
Şimdi burada iki problem var. Birincisi bu bedeller noktasında özellikle sit alanlarının trampasını düzenleyen yönetmelikte çok büyük sıkıntılar yaşanıyor. Buradaki bedellerin çok da uygun olmadığını görüyoruz. Gerçi kanunda kamulaştırma mevzuatına uygun bir biçimde bedellemeler yapılacağını söylüyor ve bunu SPK lisanslı gayrimenkul değerleme uzmanları tarafından bu bedellemelerin yapılacağı belirleniyor ama bununla ilişkin çok ciddi problemlerin olacağından adım kadar eminim. Yani yine bedellere ilişkin de davaların açılması söz konusu olacak. İkincisi zaten bu süreçler oldukça uzun. Ben belki de atıl olan başka bir yeri istemiyorum. Ben taşınmazın bedelini istiyorum hızlı bir biçimde. Bu sefer de siz yine idareden zoraki aldığınız taşınmazı elinizden çıkartmaya uğraşacaksınız. Gerçek bir bedel mi değil mi tartışmaları yaşanacak. Yani yine idare sürece yayacak bu davaları ve aslında yine vatandaş mağdur bırakılacak. Şimdi bir başka sorun da açılmış olan hukuki kamulaştırmasız el atma davaları ne olacak? Çok sıklıkla yaşadığımız durum. Yasal düzenleme yaşanınca hemen mahkemeler bir nevi aslında inisiyatif alarak kanunda olmayan uygulamaları yaratıyorlar. Diyorlar ki böylesi bir düzenleme gelmiş, ben bunu derdest davaya da uygularım. Eğer kanun bunu amaçlasaydı, yani derdest davalara da uygulanacak şekilde böylesi bir düzenleme geçirmiş olsaydı, daha önceki uygulamalarından biliyoruz. Bunu geçici maddelerle ya da ek maddelerle düzenleyebiliyorlardı. Derdest davalara da uygulanacağına yönelik bir hüküm olabiliyordu. Kamulaştırma Kanunu geçici 6. maddesinde buna ilişkin detaylı bir düzenleme yapılmıştı daha önceki yıllarda ya da benzer başka kanunlarda da burada derdest davaların, yani şu anda yargının önünde olan hukuki kamulaştırmasız el atma davalarına da nasıl bir uygulama yaratacağını kanun gösteriyordu ya da söylüyordu. Ama böylesi bir düzenleme yapılmamış. Dolayısıyla mevcuttaki düzenlemeleri ne zamandan itibaren uygulayabiliriz? Yeni açılacak kanunlara uygulayabiliriz. Kanun yürürlüğe girdiği tarihten itibaren uygulanacağı göz önünde bulundurulmalı. Dolayısıyla geçmişe etkili bir biçimde uygulanamayacağı için derdest davalara bu düzenleme uygulanmaması mahkemelerin kesinlikle gerekiyor. Ne yapması lazım? Eğer önünde bir hukuki kamulaştırmasız el atma davası varsa, derdestse dava açıldığı tarihteki koşulları dikkate alarak ve yasaları dikkate alarak orada tazminat taleplerine uygun bir biçimde karar vermesi gerekiyor.
Evet, birçok meslektaşımız bazı sosyal medya paylaşımlarında bu davaların konusuz kalacağını, işte idarelerin bu kanunu gerekçe göstererek ya da mahkemelerin bu kanunu gerekçe göstererek davaları konusuz bırakacağını söylüyordu. Hatta bir de yargılama giderleriyle falan da karşılaşacağını öngörüyorlar bazı meslektaşlarımız. Ben buna kesinlikle katılmıyorum. Bu hukukun zaten yıllardır katledildiği gibi bu durumda da katledilmesi anlamına gelir. Ama mahkemelerin doğru bir biçimde karar vermesini umuyorum. Belki bu videoda buna bir vesile olacaktır. Evet, hukuki kamulaştırmasız el atma davalarını bence çok derinden etkileyecek ve davaların açılmasına da engel olacak bu yasal düzenlemeyi umarım doğru bir biçimde aktarabilmişimdir. Böylesi güncel yasal düzenlemeleri değerlendirdiğim videolarımı çok sıklıkla paylaşıyorum ama tabii mevcuttaki diğer konuları da sizlerle paylaşmaya devam ettiğimiz zaten kanalı takip eden seyircilerimiz biliyorlardır. Onun için son olarak klasik bitirişimizi de yapalım. Kanala abone olmayı ve kanaldaki videoları da beğenmeyi lütfen unutmayın ki sizle daha fazla karşılaşabileyim. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.